Selamlar herkese, ben Caner. Geçen sezon Ustalık Ligi oyuncusu olarak Türkiye Riven birincisiydim ve aynı zamanda Dünya Riven ikincisiydim. Birazdan izleyeceğiniz maçı West serverında Plat Ligi'ndeyken attım. Canlı yayında çok güzel bir maç çıktı. Trundle adeta tilt oldu. Klavyeyi falan ısırdığını yemin edebilirim. Ben de hemen bunu editleyip sizlere sunmak istedim. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Ben de kahvemi aldım. Arkanıza yaslanın. Güzel video olacağını düşünüyorum ve bu videoya özel sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. O halde oyuna geçebiliriz. İşiniz gücünüz yok, bununla mı uğraşıyorsunuz? Kendi fikrim. Farklı şampiyon oynadım diye ben ikinci main Yone yaptım ya. Yone spamlıyorum diye bana şey diyen oldu. Hesabına kim giriyor? Dedim al ben oynuyorum kardeş falan. Tamam dedi, ben dedi başkası oynuyor sandım falan. Sorry falan dedi ondan sonra bana. Tabi muhabbet bu kadar kısa sürmedi. Uzun sürdü bu arada da. Ölmeyeceğim bu arada. Okey, bilerek girdim, öleceğim zaten. Aa, ölmedim lan. De okey, G G yazdı. <laughs> Dive'ladım bu arada. <laughs> Dur be Zek, dur be kardeşim, dur ya.
Yanlarına kaldı.
<laughs> Ne? Right click player? Adam Trundle önce bana right click player dedi ya la.
Gövdeyi çağmalıkla
<laughs>
<laughs>
Ona kodum gel gel.
Artık
<laughs> Ay Allah.
daha yüce bir amaç.
<laughs> Oh. Öleceğim galiba.
Yollar.
Kendi yönünü belirler.
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Lütfen bu yayın tekrar olsun. Ne olur, ne olur, <laughs> ne olur. Ay altıma işeyeceğim. Oğlum çok güldüm ya. Spamdan report atsa sustuğumu görürüz ikiniz de.
Ellerim
Eyvah öldük bu arada. Bir şey diyeyim harbiden öldüm bu arada. Şimdi var ya yazacak yazacak. Bak şimdi yaz yazacak. Hayret yazmadı lan hiçbir şey. Aga gülmekten karnım ağrı girmeyi bırak. Reflüm var benim. Reflüm azdı şu an. Midem yanmaya başladı. Bak şimdi elli ya alıyorum. elli bir oldu.
Şimdi
üç tane daha alacağım elli iki olacak. üç tane daha alacağım elli üç olacak. Öyle bir şey yapmışlar. Topluyorsun yerden onları.
diğerleri
Shutdown verdi la bana. <laughs> Allah Allah. Oğlum bu çocuk çok garip. Değişik bir spesmen ya. <laughs> Pek asıyor. Ha şey yapacak. Çaktınız siz mevzuyu. Ondan kasacak. Kararma çekelim. Bu oyun kara, karabalta ihtiyacımız var. Kararma Hydra karabalta yaparız. İyi güzel olur. Bu arada arkadaşlar anlık olarak on dokuz bin aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. dokuz yüz gündür her gün video attım ve atmaya devam edeceğim. Kapaklar, editler her şey bana ait. Bu yüzden eleştiriye açığım. Her şeyi dikkate alıyorum. Umarım en yakın zamanda yirmi bin abone oluruz. Let's go deyip devam edelim.
Bıçakların dansı.
Aşırı eğlendim bu arada chat ya. Hmm, oh C C chain'den çıkamadım bu arada. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Hafta içi çarşamba, perşembe, cuma sabah yayınlarım var. Cumartesi, pazar akşam yayınlarım var. Yani cumartesi, pazar böyle dörtte açıp akşam ona kadar falan yaymaca. Beklerim sizi. Miss Fortune gel buraya at. Miss Fortune gel buraya at buraya.
Yollar.
Gelin lan oynarız buraya, ne olacak?
Gelecek sefer
Yetmedi. Bizim takım useless'mış bu arada, onu fark ettim. Evet işte beni çok iyi kullanmaları lazımdı orada. Takım çok geri kalıyor.
bıçakların dansı.
Bir slow falan yemesem oynayacağım da aga çok slow yiyoruz ya bu oyun.
<laughs> Bende de Astigmat ve Miof var bro. Güzel. Ben biraz oyuna fokuslanacağım arkadaşlar kazanmak için. Şöyle bir base'leyeyim ben. on bire ikiyiz, güzel. Vay bitti mi? Hayır. Kanka baron yapsak ya bir anda ya. Biz niye baron yapmıyoruz ki? Hiç öyle bir niye öyle alışkanlığımız yok bizim? Baron yapma gibi alışkanlığımız yok bizim hiç.
Ufukta nasıl bir mücadele var? Bıçakların dansı.
Let's go. Vallahi ölecektim ha. Bir şey soracağım. Tiamat'ın pasifi daha fazla mı can veriyor? Size de öyle geldi mi? Kanişen gibi. Mesela düz vuruş yaparken az can geliyor ama ikiye basınca fazla can geliyormuş gibi geliyor bana. Yani öyle bir hissiyat verdi bana şu an. <laughs> İyiyim ben de bro.
Rüyalarıma kalmalı.
Hasarımız çok iyi. Wow. Waste'deyiz arkadaşlar.